De yemek yapmasını da bilmiyorlar dedim.
Evet dedin.
Ama ben halbuki orada Dilan'a nasıl böyle sallıyordum biraz. Ondan sonra Berat'a ondan sonra birazcık.
Bir saniye, Ayten'e söylediğin şeyi aslında özür dile, ben seni özür dile benden girdim konuya ama sen aslında Dilan'a mı söylüyordun onu?
O Oo konu gitti. Tamam ben açayım hepsini, bir sürü konu.
Hayır gitmedi, hayır. Ben, ben anlamaya çalışıyorum. Hep beraber anlamaya çalışıyoruz.
Tamam şimdi o zaman baştan alayım ben orada ne söylediklerimi.
Evet. Tamam.
Sonra siz aradan alın, ben oradan devam edeyim, olur mu?
Ben almayacağım. Ben niye alayım? Sen bayağı şu an kayıttayız yani bir şey kesmiyoruz.
Tamam o zaman şöyle oldu.
Canım benim.
Ben dün yemek yapmayı bilmiyorlar dedim. Ayten abla da onu şöyle anlamış. Bilmiyor demişim sanmış. O da üzerine alınmış.
Konu ben olduğum için evet.
Halbuki ben e, orada Dilan da bizim takıma doğru yanaşıyordu ya. Ondan sonra ben onu Dilan'a yönelterek söyledim.
Biberler büyümüş geçen bunlar.
Ya sen nasıl bir kralsın? Seni nasıl üzüyorlar? Baksana nasıl yardımcı oluyorsun bana ya.
Sen de üzdün ya sabah beni.
Ya ben Dilan'a oynuyorum ya.
Sen dedin ya sen Ayten abla yemek yapmasını bilmiyorsun dedin orada.
Yok yok bilmiyor dedim. Ben orada Dilan'a söyledim.
Ya bir uzak dur dedin.
Ha sen bir dur dedim orada ya. Bir karışma şuraya. Ha, ondan sonra. Ee, sonra şey Ayten abla sağ olsun bana tarlada ilk defa gittim ben bu arada tarlaya.
Aa, hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi ilk defa gittim. Evet başlangıcı yaptım, hiç gitmemiştim. Ondan sonra Ayten abla sağ olsun her şeyin yerini falan gösterdi. Onları falan aldık. Ondan sonra şey dedim, Berat dedim iki hafta önce Ayten ablaya laf söyleyen karşısında beni bulur diyordu dedim. Şimdi de bıktım ya diye dedim, Ayten ablayı ağlatıyor burada dedim. Haksızlık yapıyor dedim yani. Sıkılmış olabilir ama dedim bir söz söylüyorsa arkasında duracak dedim. Berat da hoş çocuk, iyi çocuk, bunları yapmazdı dedim. Aynen söylediklerim bu. Niye böyle yaptığını anlamadım. Demek ki sabrı taşmış dedim bir yerden sonra. Ama Ayten abla dedim sen bana burada tarlayı gezdirdin, ben hiçbir şey bulamayacaktım dedim. Orada da şakaya karışık dedim ki bundan sonra Ayten ablaya karışan karşısında beni bulur dedim. Ama tamamı ciddi değil.
Ay şimdi yeni avukat.
Kadir aralardan gelmeyi unutma.
Sen benim canımsın ya. Bundan sonra Ayten ablaya hakaret eden bana etmiştir.
Öpüyorum.
Berat'ın bıraktığı bayrağı ben devralıyorum. Berat hayırdır ya öyle böyle oynadı, ben anlamadım kardeşim, niye yapıyorsun ya? Berat has çocuktur da bu hareketleri demek ki çıldırttı çocuğu.
Evet. Berat'cığım, ne demek istersin?
Evet. Ben şunu demek istiyorum. Ben <laughs> ben geçen hafta bunu söylerken aslında Ayten abla özelinde konuştum ama şöyle atıyorum, biri Ruşa'ya da bunları yapsaydı ben Ruşa'yı da orada böyle konuşmayın derdim. Orada bir saygısızlık vardı. Ben sadece saygısızlık yapmayın dedim. Ama bu benim Ayten ablayla olan sorunlarım olmadığı anlamına gelmiyor. Dün tartışırken de zaten hep şuna dikkat ettim. Aman Berat, sinirlerin çok bozuldu. Aman saygısızca bir şey söyleme. Aman aman aman. Yani olayım buydu. Anlatabildim mi kardeşim?
Peki.
Bilmiyorum.
Ee, ama hani burada şöyle tenhada özür dileyip burada <laughs> ya, ya saydırdığınız zaman olmuyor arkadaşlar. O zaman e, işte Kadir'in yaptığı haksızlık ettiler
Nasıl yani, anlamadım.
Öyle mi yaptı?
sana böyle böyle diye konuşuyorsun. Burada ama tartışılırken de destekliyorsun.
Ben haksızlık ettiler derken Berat Berat'ı kastetmiştim ya. Yanlış mı hatırlıyorum?
Neyi?
Haksızlık ettiler derken Berat'ı bahsetmişti.
Tamam işte de ondan bahsediyorum.
İşte anlatıyorum ben de.
Ama burada da tartışma olduğunda senin de Ayten'e karşı
Ha hatırladım.
Sen gayet geride çalışıyorsun bugün değil mi?
hepinizin sesi çıkıyor.
Ama genelleme yine yapmadım galiba. Çünkü dedim ki Dilan takımlarına ilk gittiği zaman Berat'la Ayten abla beraberlerdi dedim. Dilan'ı Ayrı tutuyorlardı. Hatta dün Ayten abla dedi ki daha bir menü yazmaktan aciz diyordu. Acizi kullanmadı.
Öyle bir şey demedi.
Acizi durdu.
Kendin bir şey çıkardın şu anda.
Hayır, tam bunu söylüyordu işte.
Öyle bir şey demedi.
Ondan sonra
Orada kesti lafı ya. Tam orada kesti.
Tamam da öyle bir şey de, öyle bir şey mi diyecektin abla?
bir saniye, bir lütfen bir saniye. Ondan sonra dün de Berat tam konuşmaya başlarken Dilan dedi ki konuş Berat.
Lütfen bir saniye değil, doğru konuşursan daha iyi olur ama.
Nasıl bir kulis döndüyse Ayten abla ortaya atıldı. Ben de dedim ki haksızlık oldu yani.
Kulisi sen kendi kafanda çeviriyor olmayasın.
Ben Öykü Hanım'dan cevap bekliyorum ya şu an.
Olsun, ben de laf attım sana şu an.
Yok cevap ben cevap vermeyeceğim. Ben sadece olanı söylüyorum.
Ha yok yani doğru şey şunu söylemek istedim.
Adım geçiyor da.
Yani doğru konuyu mu bahsettim şu anda?
Evet ondan bahsediyorum.
Ha tamam evet.
Yani e, sanki baş başayken e, bir böyle konuşurken orada
Ha yok ben toparlayamadım gerçekten.
Evet, dağıttın çünkü gereksiz.
yani kusura bakma biz de bir haksızlık yaptık sana ama Ayten abla yemek yapamıyor derken sana demedim. Ben Dilan'a bahsediyordum gibi bir şey söylemişsin.
Evet. Evet.
Ee, ama tartışma olduğunda da hani bir destek olmuyorsunuz, bir yalnız bırakıyorsunuz ya Ayten'i.
En sonuncu söylediğim bunu tamamladı değil mi?
Bir dengesizlik var diye. Evet.
Çünkü ben bunu unuttum. Bunu söyledim evet. Çünkü ilk başta dün özellikle konuya girerken Dilan dedi ki konuş Berat.
Neye göre konuş dediğimi biliyor musun?
Çünkü demek ki konuşulacak bir şey planlanmış
Neye dedin?
Sen neye göre dedim peki?
ki konuş Berat dedi. Sonra Berat dedi ki bıktım Ayten abla böyle Ayten abla.
Sen niye atlıyorsun, ben onu anlamadım. Biliyor musun neye söylediğimi?
Sen benim söylediklerimi dinliyor musun?
Tabii ki dinliyorum. Dinlediğim için cevap veriyorum Kadir.
Bence ben dinlediğini düşünmüyorum. Ben konuşurken konuşuyorsun sürekli ya.
Allah Allah. Ben konuş Berat derken zaten bir...
Abi iletişim seviyesi, iletişim problemi gerçekten benden çıktığına emin misin sen?
Kadir'cim, canım benim. Oyun bahçesinden çıktım ben. Sen orada kendi çapında eğlenebilirsin.
Evet, canım benimi biraz çıkartırsak daha çok sevinirim. Canım benimi çıkarırsak daha çok sevinirim.
Benim ismimi kullanma. Teşekkür ederim.
Tamam.
İşine bakabilirsin.
Seni sevindirmeyeceğim.
Söyle Dilan.
Neyse iki hafta sonra burada olmayacağın için sıkıntı olmayacak.
Neyse şöyle. Berat da demişti ki orada, yani biz zaten dün de konuştuk, yine dün de söylemiştim, sabah da konuşmuştuk. Berat da konuşamamıştı dün, hani biz normalde burada hep birlikte çözelim istemiştik. Berat da benden konuş tabii ki, söyle anlamında dedim bunu. Bu kadar çok düz bir şeydi. Bu kadar. Yani altında bir şey aramana gerek yok. Başka şey ara ya. Kendini bence öyle ön plana çıkar. Bu işi iyi yapıyorsun çünkü.
Kedi ulaşamadığım ciğere mundar diyor şu an.
Ulaşamadığım ne benim? Onu anlayamadım.
Aynen öyle. Abi şurada olman gerekiyordu. Bugün mü uzaklaştın?
Ulaşamadım gerekiyordu derken?
Genelde burada durup yanaşıyorsun ya buraya doğru.
Böyle oldu. Ya Kadir, gereksiz muhabbetlere girme canım benim.
Ya Dilan hep konuşuyor artık. Canımı sıkmaya başladı. Yemin ediyorum ona cevap vermeye bile tahammülüm yok. Yeşil takıma bir yanaşmalar bir yanaşmalar hala içinde ukde kalmış. Almıyoruz abi geri. Daha gelmeyeceksin bu takıma. Tamam mı? Bundan sonra bak yoluna Ayten ablanla sevgiler güle güle.
Berat.
Kadir, kardeşim bir gözlüğünü çıkartır mısın? Ben kulis mi yapıyorum?
Ben ondan bahsediyorum.
Ha, şimdi or ortada şimdi anlatacağım.
Konuş Berat diye gaz, gazlamasını soruyorum.
Gaza geliyorsun dedi Kadir sana.
Şimdi şöyle e,
Öyle bir, buradan onu anlıyoruz.
ortada bir kulis yok. Zaten beni de tanır, öyle bir ne dediğini de anlamadım. Benlik hiçbir şey yok.
Öyle bir cümle geçti.
Ama şöyle şöyle e, şimdi atıyorum bugün bugün şimdi Murat Kadir'e bir yanlış bir laf etse ben derim ki Murat Kadir'e böyle deme de şöyle de.
Söylemedim diye konuşuyor işte şimdi.
O gün Ayten ablaya öyle bir şey vardı ama bu benim yarın Murat'la hayır hayır hani diyor ya Kadir Ee, Berat Ayten ablayı savunuyordu, sonra tartıştılar bu Berat'a yakışmadı diye.
O gün dediğiniz dün, dün.
O gün Ayten ablaya yapılan bir haksızlıkta benim onu savunmam, ondan sonra efendim?
Onu anladık zaten. Onu
Onu anladık.
Hı.
anladık yani sen bir, şey, bir şekilde burana geldi, sabrın taştı ve onu, ama dündü ya hani, hani dündü.
Heh, heh. Tamam. Evet. Tamam.
Yani dünden bugüne bir anda pamuk oldunuz ya, o da bir enter, enteresan.
Niye oldu? Niye?
Var mı hala, devam mı sıkıntı?
Yani o, dünden sonra çok bir şey e, sohbetimiz olmadı. Bir tek yemekte zaten konuştuk. Başka da bir şey olmadı.
Peki.
Öyle bir ortada bir pamukluk da yok. Kötü bir şey de yok.
Berat'la birazcık daha ılımlıyız. En azından iş anlamında konuşuyoruz. Konuşabiliyoruz. Umarım güzel bir gün olur.
Şimdi şöyle, Ayten hakkında konuşuyoruz, Ayten konuşmuyor. Bu sürekli buna dönüyor.
Çok konuşmamaya karar verdim. Dün de söyledim Öykü Hanım. Çok fazla e, dün dün de söyledim ya.
Ne zaman verdim bu kararı?
E, çok fazla konuşmamaya karar verdim. Artık insanların oklarını hep birçok insanın buradaki birçok yarışmacının okları benim üzerimde. Çok da fazla konuşmayacağım. Bakalım nereye kadar sürdürmeye devam edecekler. Size bile yanlışlıkla Ayten, Ayten Hanım, Ayten Hanım artık o kadar dillerine alıştı ki, o kadar dillerine aşina oldu ki birçok kişi Ayten Hanım diyebiliyor size de programda da farkındasınız siz de
Doğru vallahi haklısın.
Ha evet, bana evet.
bunun.
Evet.
E, yani o
<laughs> Kim
Şaşırıyorlar
kadar
kim kim şaşırmıştı?
zaten.
alıştılar ki buna. Ay ben de susacağım ve bir, bir süre bu susmayı deneyeceğim.
Ne dedi?
Bana da Ayten Hanım dedi de o yüzden.
Öyle mi dedi?
Ha. <laughs>
Ha evet, yok ama oklar size, size kimse senin okunu anladığım kadarıyla size göre değil. Siz yani yaptığınız hareketin üzerine konuşuyoruz Ayten Hanım. Şey değil ki oturup Ayten Hanım'dan uğraşacağım.
Ben de ben de tam onu söylüyorum zaten.
Eve gidip sizi mi düşünüyorsunuz sanıyorsunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.